31 Mart'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Kararsızım abi.
Niçin kararsızsınız?
Hepsi aynı ya. Değişen bir şey olmayacak ki girmeyi.
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Kullanmadım o zaman.
Niçin?
Yaşım tutmuyor.
İlk defa mı kullanacaksınız?
<laughs> İlk defa.
Peki kararsız olmanın sebebi ne?
Ya hepsi aynı geliyor ya. Ya CHP, AK Parti aynı.
Güven vermiyor mu partiler?
Hiçbir vermiyor.
Peki nasıl bir parti sizi yansıtır?
Ya güvenmemesi lazım hepsine. Ama hiçbir vermiyor.
Şu anki partiler güven vermiyor mu?
Evet. CHP bir tık daha iyi gibi şu an.
Hı.
İmamoğlu.
Yani CHP vereceksiniz.
Aynen.
Niçin İmamoğlu?
Muhalif bir insanım.
Peki ilçede kime oy vereceksiniz?
Ya ilçeye ayrı düşünüyorum ama İYİ Parti'nin adayı var ama yani hala düşüncedeyim şu an.
Bağcılar'dan mı kullanacaksınız?
Aynen.
AK Parti'ye.
Niçin AK Parti?
Hizmetler için.
Başka?
Her türlü yani ne diyeyim yani köy, tabii ki memnunum yani.
Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
AK Parti'ye.
Sürekli AK Parti'ye mi oy veriyorsunuz?
Evet.
Ben kendim bir HDP'liyim ama İstanbul'da olduğum için İmamoğlu diyorum. Tercihim odur.
Büyükşehir'de İmamoğlu.
Evet.
Peki ilçede?
Vallahi HDP vereceğim bu çünkü bazıları HDP, evet.
Bağcılar'da HDP'nin adayı var.
Hüdakaya.
Peki niçin Bağcılar'da HDP'ye oy vereceksiniz?
Benim partim o. Şimdi geleceğimi düşünürsek en çok kadın adayın bulunduğu yer, eş partilerin olduğu, eşitliğin olduğu yer ben HDP diyorum.
Bir önceki seçimde kime oy vermiştiniz?
Gene HDP'ye vermiştim ben.
Peki İstanbul Büyükşehir'de neden İmamoğlu?
İmamoğlu çözüm bence de. Çünkü sosyalist olarak, düşünce olarak yani ben onu görüyorum. İleri genç, dinamik biri. İmamoğlu'nu görüyorum çünkü. Hem zeki, yani Beylikdüzü'nde akrabalarım var. Gerçekten Beylikdüzü Beylikdüzü yapmış. Eskiden oralar yani hiç gözle bakılacak yer değildi ama şimdi baktığınızda, sosyal alanlarda baktığınızda, bir de eğitim, kültürel, ondan sonra şeye baktığınızda gerçekten çok büyük bir katkı payı var. İstanbul'da da olacağını düşünüyorum yani.
İmamoğlu sizce yüzde kaçla kazanır eğer alırsa? Tahmininize göre.
Vallahi şimdi çok aday var. Güçlü adaylar da var. Genellikle AK Parti olsun, İyi Parti de olsun. O da bayağı bir kendini gösteriyor. İnşallah %45'lerini alır.
AK Parti'ye veririm.
Niçin AK Parti efendim?
İşte canım onu ister.
Nasıl yani efendim, canım istiyor?
Onu tercih ederim.
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Ben ona verdim. Hep zaman ona veririm.
Sürekli AK Parti'ye mi oy veriyorsunuz?
Başka partiye vermem.
Memnun musunuz AK Parti'de?
Valla memnunum, ne yapak? Başka adam yok.
Alternatif olmadığı için mi veriyorsunuz?
Ne yapak?
Henüz karar vermedim.
Peki niçin kararsızsınız? Bunun sebebi ne?
Çünkü ortam çok gergin ve ya sonuçta bir belediye başkanlığı seçimi, tamam mı?
Neyi bekliyorsunuz kararınızın netleşmesi için? Evet.
Yani elektrik, su, doğalgaz bilmem ne, bunların ne kadar iyi hizmet yaparlarsa o kadar, onu beklemek lazım. Yani çok abarttılar, insanlar bölüştü, aileler birbirleriyle küser hale geldiler. Halbuki millet kendi kararını kendisi verecektir bu noktada. Yani siyasilerin dili çok kırıcı. Yani dün birbirleriyle ittifak halinde olanlar bugün küsebiliyorlar. Bugün küskün olan insanlar yarın barışabilirler. Sonuç itibariyle ben yönetmeye hazırım diyen insanlar Eminim ki bir projesiyle gelirler. Halk seçer, beğenmese bir sonraki seçimde seçmez. Ama böyle yani kardeşi kardeşe düşürecek kadar, aileleri parçalayacak noktaya götürecek kadar sert bir üslup bence Türkiye'ye yakışmıyor. Siyasilerimize de çok yani yakıştıramıyorum. Çünkü onlar ne söylerlerse toplum ona göre hareket ediyor.
Peki efendim, bir önceki seçimde
Daha uzlaştırıcı, daha barıştırıcı, daha kucaklayıcı birlik beraberlik içerisinde olursak, Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi Türkiye'nin iç ve dış sorunlarına karşı hep birlikte daha çok mücadele edebiliriz. Ayrışmış bir toplum içeriye ve dışarıya karşı mücadele edemez.
Peki efendim, bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Oy kullanmadım.
Sandığa gitmediniz mi?
Gitmedim.
Neden gitmediniz?
Ya ben çok şey bulmuyorum. Yani kırıcı bir üslupla hiçbir zaman oy kullanmıyorum yani.
CHP'ye.
Niçin CHP?
Bunu denedik, bir de onu deneyelim dedik.
Daha önce kime oy verdiniz? Bir önceki seçimde.
CHP'ye.
24 Haziran'da CHP mi verdiniz?
Evet.
Peki efendim.
Daha önceden de AK Parti'ye verdim ama.
Yok, 24 Haziran'ı soruyorum.
24.
Büyükşehir'de efendim.
Yine CHP'ye vereceğim.
İmamoğlu'na, ilçede yine CHP mi vereceksiniz?
İmamoğlu'nu. Aynı, aynı.
HDP'ye.
Niçin HDP?
Çünkü bugüne kadar AK Parti başta oldu da değişen hiçbir şey olmadı abi. Hep
Bağcılar'da mı oy kullanacaksınız?
he, burada.
Bağcılar'da HDP'nin adayı var Hüda Kaya. Niçin HDP'ye oy veriyorsunuz?
Çünkü bizim için iyi olan odur abi.
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Yani HDP'ye verdim yine.
Peki Büyükşehir'de HDP'nin adayı yok. Oyunuzu kime vereceksiniz?
Yoksa kullanmam. Büyük ihtimalle yok.
Sandığa gitmeyecek. Yani Büyükşehir'de kullanmayacak mısınız?
Yok abi.
Neden?
Yoksa kullanmam yani, boşa atar.
Adaylar var ama mesela Büyükşehir'de. Sizi yansıtan bir aday yok mu?
Yani AK Parti, CHP, MHP başka. Kullanırsam yine CHP'ye veririm, başka.
İmamoğlu'na mı verirsiniz?
Yok.
Yani İmamoğlu CHP'nin adayı.
O da mı?
Büyükşehir'de.
Ya kullanacağımı sanmam da yine bakalım. Olursa kısmet.
Kararsızsınız yani.
He.
CHP'ye vereceğim.
Niçin CHP?
Yani ülkemizi daha iyi yerlere getirebileceğini düşünüyorum. O yüzden CHP.
Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
AK Parti'ye verdim.
Peki neden AK Parti'den CHP'ye geçtiniz?
Çünkü yani hiçbir şekilde bir çözüm bulmadı hiçbir şey AK Parti şu ana kadar. Yani hep aynı çizgide ilerlediği için artık bir değişikliğin olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de
Mesela ne isterdiniz değişiklik olmasını ya da yolunda gitmeyen ne var?
iş olanakları bence çok az. Hani iş olanağı hiç yok ülkemizde gerçekten. Hani o yüzden şey yapıyorum yani bu şekilde düşünüyorum.
Bağcılar'da mı oy kullanacaksınız?
Bağcılar'da oy kullanacağım.
Peki Bağcılar'da CHP, Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu.
31 Mart'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Niçin CHP efendim?
Adaylara baktığım zaman Büyükşehir'de Ekrem İmamoğlu bana daha yakın geliyor Binali Yıldırım'dan.
İlçede CHP mi?
İlçede Esenler'de kullanacağım ben. Esenler'deki adayı tam tanımıyorum. Tanıdığım aday olarak Saadet Partisi'nin adayı vardı. Tuğrul Yalçınkaya, ona vereceğim.
Yani Esenler ilçesinde Saadet Partisi'nde, Büyükşehir'de İmamoğlu'na. Peki Esenler'de neden Saadet Partisi, Büyükşehir'de neden İmamoğlu?
Esenler'de tanıdığım bir insan olduğu için kendisi, ona oy vereceğim. Diğer adayları, evet adayı tanıyorum. Diğer adayları tanımıyorum. Büyükşehir'de de zaten partiler aday çıkarmıyor. Çoğu parti. Sadece iki aday arasında sıkıştığı için seçim. Binali Yıldırım'ı da bakanlığından tanıyoruz ama bana hitap eden birisi değil. O yüzden Ekrem İmamoğlu'na vereceğim orada. Ekrem İmamoğlu'nun kazanacağını, ya çok net emin kazanacak demeyeyim ama önceki seçimlere göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin şeyi daha fazla, şansı daha fazla.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Belediyeleri çok iyi çalışıyor. Yani İstanbul bayağı değişti. Yani gençler şu anda çok rahat diye düşünüyorum. Eskiden buralarda dolaşılmıyordu. Yani yol yoktu. Ben çok iyi hatırlıyorum buralarda. Su bile yoktu. Şu anda tabii AK Parti'ye oy vermeyen bazı ilçelerimizde hala su yok. Ya bu insanlar hala neyi bekliyorlar? Diğer partilerden ne bekliyorlar? Onu anlamış değilim.
Bağcılar'da mı oy kullanacaksınız?
Tabii evet.
Peki Bağcılar'da AK Parti'ye vereceğini söylediniz. Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Yine aynı.
Yine AK 31 Mart.
Valla hayırlısı neyse o olsun. Siyasetten de hiçbir uzaktan yakından alakam yok.
Sandığa gidecek misiniz 31 Mart'ta pazar günü?
Sandığa gideceğim tabii ki.
Kime vereceksiniz oyunuzu?
Mevcut partiye vereceğim.
AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Evet.
Bağcılar'da oturuyorsunuz.
Evet.
Peki Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Büyükşehir'de de evet.
Yine AK Parti'ye mi vereceksiniz? Peki niçin efendim AK Parti'ye oy veriyorsunuz?
Bu zamana kadar iyi şeyler yaptığı için.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
AK Parti.
Sebebi ne?
AK Parti.
İçimde kalacak.
Paylaşmak istemiyor musunuz?
Yok.
Neden? Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Onu da geç.
Ondan paylaşmak istemiyorsunuz. Ama kararınızı verdiniz mi?
Kararını vermişim.
CHP'yi düşünüyorum.
Siz?
Benim belli değil. Daha düşünüyorum.
Kararınızı vermediniz mi?
Yok.
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
<clears throat> Kullanmadım.
Neden sandığa gitmediniz mi?
Yok, gitmedim.
Küstünüz mü sandığa?
Yok.
Neden gitmiyorsunuz?
İşim vardı, o yüzden gidemedim.
Peki siz neden CHP?
Ben yani şu an vaatleri daha iyi geliyor. Vaatleri daha iyi geliyor. Sonra adayları daha iddialı görüyorum.
Bağcılar'da mı oy kullanacaksınız?
Aynen Bağcılar'da kullanacağım.
Bağcılar'da CHP. Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de yine CHP.
İmamoğlu'na mı?
Bağcılar'da CHP yok zaten.
İmamoğlu diye düşünüyorum.
İYİ Parti var aynen.
İYİ Parti mi? İYİ Parti'nin adayı.
Ben ona hiç vermem zaten.
Silivri soğuktur bu arada, unutma kardeşim.
Hiç vermem.
Yani ona göre konuş.
<laughs>
Neden Silivri soğuktur diyorsun?
Silivri soğuk biraz ya. Şimdi
Gittiniz mi hiç?
Baba kimseden korkmayacaksın. Gittik de yani ziyaret etmeye gittik tanıdıklarımızı falan.
CHP vereceğim.
İlk defa mı oy kullanacaksınız?
Evet.
Peki niçin CHP?
Atatürk'ümün partisi olduğu için.
Başka?
Başka onların yani belediyelerine bakıyorum.
Hı hı.
Mesela Bakırköy CHP'de.
Evet.
Bakıyorum Bakırköy'ü daha iyi yönetiyorlar. Orada huzur ve refah var.
Hı hı.
Bağcılar mesela AK Parti'de.
Yok mu Bağcılar'da?
Aynen.
Niçin yok burada huzur ve refah?
AK Parti'de olduğu için olabilir.
Neden?
Yani yönetemiyorlar diyelim.
Kim çalışıyorsa biz onlara oy vereceğiz.
Neden soruyorsunuz? Neden soruyorsunuz?
Seçim öncesi bu tarz röportajları yapıyoruz efendim. Her ilçeye gidiyoruz. Cevaplamak zorunda değilsiniz.
Peki kimin adına yapıyorsunuz?
Herhangi bir parti falan adına değil. Bizim gazetemiz ve YouTube kanalımız var.
Bak abimiz güzel bir şey söyledi.
Durun ama ben
Ha.
Çalışana vereceğiz.
Çalışana vereceğiz biz. Kim olursa olsun yani, kim çalışırsa ona yani, haksızlık olmasın.
Ve size
alacağım efendim. Siz kime ver?
bir müjde vereyim.
Buyurun.
İstanbul'u 5 sene sonra çok farklı bir İstanbul göreceksiniz Binali Bey'le.
Durun ama. Sizce Binali Yıldırım mı kazanacak?
Tabii ki.
Peki siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Binali Bey'e ver.
Neden? Memnun?
Ya bu ülkeye çalışanları, yani biz İstanbul'da, sen daha küçüksün.
Hı hı.
Ah buyur, kıçımızı yıkamaya su bulamadığımız günler vardı. Elini vicdanına koysun, herkes oraya versin. Ama sordun söyleyeyim. Tabii ki ona vereceğim.
Peki efendim durun ama siz efendim kime oy vereceksiniz?
Valla ben şimdi kesin yani bir şey söyleyemem.
Kararınızı verdiniz mi?
Şu anda kararım verdiğim yani. Şimdi arkadaş mesela Binali Yıldırım dedi. Ben genelde mesela diğer CHP'den aday kimse ben ona vermeyi düşünüyorum.
İmamoğlu aday.
İmamoğlu'na mesela.
Oyunuzu.
Ben onu düşüneceğim. Sandığın başına gittiğim zaman.
Şu an kararınızı vermediniz mi? Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz 24 Haziran'da?
Yok, henüz daha karar ver. Ben burada değildim. Ben Çerkezköy'ündeydim.
Hı hı.
CHP'ye verdim. Şu an orada CHP dört dörtlük çalışıyor yani. Yani neden vermişim ben? Oradaki insanın çalıştığına göre vermişim. Oradaki insanlara yakınlığından dolayı vermişimdir. Daha ben Çerkezköy'üne gittim. 10 senedir oradayım. Ondan önce AK Parti vardı. Herhangi bir şey yapılmadı. Benim oturduğum
Nerede yapılmadı?
semtte
Onu bana şikayet et. Onu bana söyle.
benim bulunduğum
Şimdi bakın, gerçekten çalışana oy verilecek. Bu bir genel seçim değil. Şimdi belediyelerde çalışmayan olabilir. Onu biz not alalım, söyle bana. Onu bana söyle, ben not alayım. Çalışmayanı tutmazlar AK Parti'de.
şimdi işte ben de ne diyorum, ben Çerkezköy'üne gittim mesela, Kızılpınar'da oturuyorum. Kızılpınar'a gittiğim sene aynı köy yolu gibiydi. O zaman dönemde AK Parti belediye başkanı vardı. Ne yaptı? Bir hizmet vermedi halkına. Ama CHP geçtikten sonra elinden gelen gayreti göstermeye başladı. Bunda ne gerekiyorsa yapmaya çalıştı yani.
Peki efendim.
Tabii ki ben şimdiki bugün parti olarak konuşmuyorum ben. Kim çalışırsa ben oyumu ona veririm. Hani bugün önemli olan burada yol yapma değil. Bak gerçek olarak ben bir vatandaşım. Ben 59. Bugün bana bir yol yapmışım, bir park yapmışım.
Öyle değil mi? Ama benim karnım doymadıktan sonra. Ha, Türkiye'de özgürlük var. Özgürlük çok. Ama bunu alacak öyle insanlar var ki bu evine bir parça ekmek götürüp yemeğe zamanları yok. Çünkü neden? Pahalılık aldı başını gidiyor.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim ben.
Niçin?
Niçin? Şöyle bir şey var. AK Parti belediyecilik de geldi bu tarafa ama belediyecilik de gidecek gibi.
Hı hı.
Şöyle bir şey var ya, şimdi Bağcılar uzun zamandır onların elinde zaten. Hoş güzel her şeyi yaptıklarını zannediyorlar. Bana kalırsa ama ben bir şey göremiyorum.
Bağcılar'da kime oy vereceksiniz?
Bağcılar'da AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Efendim?
Başka hangi parti olursa ona vereceğim.
CHP'nin adayı yok. İyi Parti'nin ve HDP'nin adayı var.
İyi Parti'ye vereyim o zaman.
Niçin İyi Parti?
Neden İYİ Parti? Bu biraz tepki oyu aslında. Yani AK Parti hükümetin göstermiş olduğu bundan ötürü şeylerden dolayı bir tepki oyu bu.
Peki siz bir önceki seçimde kime oy vermiştiniz?
Ben AK Parti'ye verdim bundan önce de.
Vermeyecek misiniz bu yerel seçimde?
Vermeyeceğim.
Neden kızdınız AK Parti'ye?
Neden? Şöyle bir şey var şimdi, hani buna şey dersin, FETÖ olaylarına bağlarsınız, dönersiniz şeye bağlarsınız, geçim sıkıntısına bağlarsınız.
Hı hı.
Sonuçta ben oyumu ona veriyorsam ülkedeki olan her şeyden tek birini sorumlu tutarım.
Hı hı.
Ha, şöyle bir şey var yani mesela ben şimdi bazen saray kelimesini kullandığım zaman direkt vatan haini oluyoruz.
Hı hı.
Sarayda yaşayan halkın durumunu nereden bilsin diye.
Hı hı.
Bizimki de o misal. Yani biraz halktan kopuk yaşamaya başladı artık. Biraz kendine çeki düzen vermesi lazımdı. Halktan uzaklaştı.
Hı hı.
Bundan dolayı da belli sıkıntılar yaşıyor. Halk da zaten şu an yaşıyor.
Peki.
Yani asgari ücrete 2000 TL olması hiçbir şey ifade etmedi.
Hı hı.
Millet zaten 1200 kira veriyor. Böyle bir durumdan halktan şey bekleyemezsin. Oy da bekleyemezsin, mutluluk da.
Sorum daha olacak.